Wow, bayağı yükseltmişler. Su baloncuklarını alacağız. Bakalım ne kadar büyümüşler. Elde nasıl gözüküyorlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, inceleyeceğim. Bayağı fazlalaşmışlar. <gasps> Bayağı büyümüşler. Evet bu. Aa bakın, büyükten küçüğe sıralama. Bakın bu. Ay gidiyorlar. Çok güzeller. Burada daha farklı gözüküyorlar. Bakın çok güzel. Evet şöyle elime güzelce alalım. Şurada güzel bir mor var. Şeffaf. En sevdiklerimden. Ay çok güzel. Aa, hala şekilleri kaybetmemişler tamamen. Bakın. Şuradan anlayabilirsiniz. Allah yere düştü. Bakın ne kadar da güzeller. Bakmak istiyorum. Bakar mısınız? Bir avuç. Orbeez. Bakın buradaki görüntüsü. Çok güzel. Bayağı şişmişler. Bayağı bir şişmişler. Allah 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 Allah. Her yere kaçıyorlar. Bir tane daha geldi. Evet. Ya sen bir de yer alırsın ya. Neyse su koyalım, iyileşsin bari. O ne kadar da büyüktü. Fark etmedim ama sanırım ilk koyduğum oydu. Yani bu hiç Orbeez'e benzemiyor. Bu XX large mı? Karıştı mı? Nasıl bu? XX large'ım da yok benim. Çok garip, Allah Allah. Hiçbir bakın. Açıyorum suyu. Bakın şurada. Şurada hiçbiri böyle gözükmüyor. Allah Allah. Acaba sen Orbeez değil misin? Ay parçaladım. Çok garip, neyse. Bakın hala burada bir parçası var. Ama çok güzeller. Birazcık parçalamış olabilirler. Büyüdükçe etkisiz hale geliyorlar sanırım. Ah, birazcık öyle oldu. Birazcık büyüdükçe etkisiz hale geliyorlar ama çok güzeller. Bu videoyu çok sevdim çünkü kocaman olmuş Orbeez'lerim. Diğer halleri de güzeldi ama bence bu halleri de güzel. Ah ne buldum? Sanırım bunlar büyümüyormuş. <laughs> Büyümüyormuşlar evet. Yürüyorlar mı?
Bir ses geldi. Çok değişik bir ses geldi bunlardan ama. Evet, diğerlerini arıyorum. Kayıp hayvanlar aranıyor. Evet, eşeğimiz çıktı. Aa, bir de atımız çıktı. Aa, bu da gelmiş. <laughs> Ve gene Orbizler kaçtı. Nereye gittiler? Çok çabuk sekiyorlar ya. Zıp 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 top gibi oynayabiliriz. Aa, bunlar Barbie'lerin topları olabilir. Ay pardon, şöyle tutmuşum. Ama çok güzeller. Ay, bunlar benim çok hoşuma gitti. Bakın en sevmediğim hangisi deseniz ben şu tarz bir şey. Bunları koparma videosu gelecek. Kötü yap, böyle berbat etme videosu gelecek. Ya bunlar büyümüyor da. Çok değişik bir hal almışlar. Ama kristal gibi duruyorlar. <gasps> Başlığa şunu yazabilirim. Oyuncağımın içinden altın çıktı. Yani Orbiz'in içinden altın çıktı. Ben bir önceki videolarda, yani bunları şu anki videolardan önce ben bunlara su maymuncuğu dedim ama bunların Orbiz diyorum ben. Yani Orbiz de deniliyor aslında. Bence Orbiz, hatta ikisi de deniyor bence de, bilmiyorum ama bana Orbiz daha iyi geliyor. Üf, yine bir yerden bir şey gelmiş, onu şey yapmaya. Bakar mısınız? Short'ta sadece bunu çekebilirim. Ve çok beğenilir. Bay bay arkadaşlar.